AKSA Süper Lig Süleyman Göktaş sezonu 21. hafta gece karşılaşması Lefkoşa Atatürk Stadı. Göçmenköy Cihangir karşı karşıya geliyor. Fehim Dayı karşılaşmanın hakemi, Serkan Özdenkçi, Arif Malek yardımcıları, İsmail Ercan 4. hakem, Muzaffer Soyer saha komiseri. İlk devreden görüntülerimiz. Cihangir başlıyor. Köşe vuruşu. Ceza alanı, ters bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Ozan uzaklaştırmaya çalışırken ters bir vuruş, top kale içine yöneliyor, gol oluyor. 1-0 önde Cihangir. Dakika 3. Yine Cihangir atakları, vuruş, top ağlarda gol. Selçuk Sergeç savunmadan çıkıyor. Dakika 6. Sert vuruyor, topu ağlara gönderiyor köşeden. Selçuk başarılı isim, gol atıyor. 2-0. Serbest vuruş. Kaleci son anda uzanıyor. Hasan Can. Cihangir atağı. Ceza alanı orta. Boşta kalan top, gol pozisyonu, vuruş, top üstten dışarıda. Cihangir etkili başlıyor. 2-0 önde. Göçmenköy atağı. İçeriye pas, gol pozisyonu, vuruş, top üstten dışarıda. Net pozisyon kaçıyor. Yine Cihangir geliyor. Ceza alan içerisi. Vuruş, top yan ağlarda kalıyor. Cihangir savunmadan çıkmaya çalışıyor. Çalan düdük. İlk devre sona eriyor. 2-0'lık Cihangir üstünlüğü var ilk devrede. Görüntülerimiz ikinci devreden. Yine Cihangir atakta. Ceza içerisi yerden vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Göçmenköy farkı azaltma çabaları, rövaşata vuruş ama kaleci Hasan Can. Sol kanattan gelmeye çalışıyor Cihangir takımı. Ceza alanı içerisi gol pozisyonu, kaleci Ozan izin vermiyor. Göçmenköy atakta. Sert vuruş, kaleci Hasan Can bu kez köşeden çıkarıyor. Cihangir geliyor. Ceza alan içerisi. Orta, kale alanı, vuruş, top ağlarda gol. Çok güzel bir vuruş Muhittin Tümbül. Yine ona vuruyor, dönen top çarpıyor ve ağlara gidiyor. 3-0. Muhittin Tümbül'ün golü. Vuruş, top ağlarda gol. Bu kez Ali Bayır. Dakika 89, 78 Muhittin Tümbül. 89 Ali Bayır, 4-0 oluyor. Rahatlıyor Cihangir. Son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. Göçmenköy 0, Cihangir 4.